Kilo kontrolünde en önemli besin öğesi liflerdir. Yani posa. Lifler enerji olarak kullanılmaz, fakat kan şekerinin kontrolünü sağlar. Çünkü sindirilmediği için, parçalanmadığı için uzun süre glisemik indeksin dengesini korur ve bu kilo kontrolünde oldukça önemlidir. Şimdi lifli besinler kan şekerini daha yavaş yükseltir. Lif oranı düşük besinler ise kan şekerini hemen yükselttiği için insülin salgılanır. İnsülinin fazla salgılanması da yeniden kısa sürede acıkmaya neden olur. O nedenle obezite oranının artması bu endüstriyel rafine gıdaların lif içerikleri çok az olduğu için veya olmadığı için de dünyada obezite oranı çok çok yüksektir. Şimdi Beslenme ve Diyetetik Akademisi tüketilen her 1000 kalori için 14 gram lif alınmasını önermektedir. Bu da ortalama kadınların 25 gram günde, erkeklerin de 35-40 gram lif almasını önerir. Şimdi Amerikan halkının da yapılan çalışmalarda %95'inde günlük alınması gereken lif miktarının çok altında aldığı bilinmektedir. Liften zengin besinlerin faydaları, bunları başlık başlık şimdi bakalım. Bir, kolestrol emilimini azaltmaya yardımcı olur lifli besinler. Özellikle karnıyarık otu takviyeleri kolesterol seviyelerini düşürür. Bu da 2018 yılında American Journal of Cardiology dergisinde yayınlanan bir makalenin bilgisi. Kilo kontrolünde çok önemlidir. Yüksek lif içeren besinlerin kalorisi de zaten daha düşüktür. Lifin varlığı sindirim sistemini yavaşlattığı için uzun süreli bir tokluk hissi yaratır. Sindirim sistemi etkilerinde de kabızlık için önemlidir. Çünkü lifli besinlerin alınmasıyla bağırsaklar uyarılır ve dışkı refleksi çalışır. Sindirim sistemine böyle bir faydası vardır. Bazen de tabii ki lifli besinler sindirilmediği için gaz yapma etkisi de olabilir. O nedenle mutlaka bol miktarda lifli besinlerle birlikte su içmek gerekiyor. Kan şekerinin kontrolünde çok yardımcı. Yüksek lifli besinler de glisemik indeks dengesi çok daha iyi olacağından uzun süreli tokluk hissi olacak ve kan şekeri seviyesi de dengelenmiş olacak.
Çeşitli yayınlarda gastrointestinal sistem kanserlerini engellediği, daha az görüldüğüne yönelik bir takım çalışmalar var. Kolon kanseri riskini azalttığına yönelik. Eğer işte olumsuz bir gaz yapma etkisi varsa da bol miktarda su içmek gerekiyor. Şimdi çeşitli lif içeriği yüksek olan besinlerden örnekler verelim. Mesela armut oldukça iyi bir lif kaynağı. Bir orta büyüklükte armut 5,5 gram lif içeriyor. Kadınların 25, erkeklerin de 35-40 gram lif alması gerektiğini düşünerek bunlara bakmak lazım. Çilek, bu lifin dışında da zaten C vitamini, magnez ve antioksidanlar gibi ürünler içeriyor. Bir bardak taze çilekte 3 gram veya işte 100 gram çilekte 2 gram lif var. Avokado oldukça yüksek. 100 gram avokadoda 7 gram lif var. Sağlıklı yağlar da zaten ekstra içeriyor. Elma yine kısmen yüksek lif içeriği. Orta büyüklükte bir çiğ elma 4,5 gram lif içeriyor. Ahududu 100 gramda 8 gram lif içeriyor. Şimdi muz oldukça yüksek. Orta boy bir muz 3 gram lif içeriyor. Ama tabii şimdi lifi sırf muzdan alayım dendiği zaman olmaz. Çünkü nişasta da var içinde. Yani 10 tane muz yiyip de 30 gram lifi muzdan alamayız. Her şeyden dediğimiz gibi dengeli. Havuç 100 gram havuç 2,8 gram lif içeriyor. Pancar yine aynı havuç gibi 100 gramında 2,8 gram var. Brokoli 100 gram brokoli de 2,6 gram lif içeriyor. Kalorisi de düşük olduğu için rahatlıkla tüketilebilir. Brüksel lahanası daha fazla, 4 grama yakın 100 gramda şey var, lif var. Şimdi geliyoruz tabii ki bakliyatlara. Onlar da çok lif açısından zengin. Bakın mercimek, barbunya, bezelye, nohut, bunlar 100 gramında 13 gram, 10 gram, 12 gram lif içeriyorlar. Onun için bakliyatlar zaten sağlıklı. Bezelye bunların içerisinde en fazla 13 gramla. Kinoa 100 gramda 3 gram lif var. Yulafta 100 gram yulafta 10 gram lif var. Onun için yulaf çok daha sağlıklı bizim tüketeceğimiz yulaf. Patlamış mısırda tabii bunun yağsız olması gerekiyor. 100 gram yağsız patlamış mısırda 15 gram lif içeriyor.
Badem 100 gramda 13,5 gram lif var. Chia tohumunda da en yüksek 100 gramda 34 gram lif var. Bu bilinç içerisinde biz beslenmemizi ayarlamamız, işte uygun proteini, karbonhidratı ama mutlaka bol miktarda lif almamız gerekiyor ki sağlıklı beslenelim ve kilo kontrolünü de rahatlıkla sağlayabilelim.